Kızım, elma şekeri. Efendim anne. Kızım, kızım, beklenen gün geldi. Anne, yoksa? Evet kızım. O zaman anne hadi hazırlanalım. Kızım ne kadar da hevesliymişsin. Evet anne. Haydi o zaman kızım. Sökelim tülleri perdeleri. Anne. Of ya of of of. Ney? Bir şey mi dedin sen? Yok bir şey anne. Akide hemen yanıma gel. Efendim abla. Benden istediğin oyuncak bebeği veririm ama bir şartım var. Gün boyu bana yardım edeceksin. Tamam abla. Bonibon. Efendim abla. Benden istediğin oyuncak ayı veririm ama bir şartım var. Neymiş o? Gün boyu bana yardım edeceksin. Tamam. Of, sen gerçi bir şey yapamazsın ki. Ben daha doğru düzgün yapamıyorum ya. Of. Süpürme işi tamam. Kızım hadi ben tülleri çıkardım. Yani söktüm. Sen de şu halıyı sar, balkona götür. Daha onu silkeleyeceğiz. Anne ben halıyı süpürdüm zaten. Yok kızım yetmez. Daha hijyenik olur hem. Bak kızım, bu halıyı öyle bir döveceksin ki. Ama anne biz kaba şiddete karşıyız. Yok kızım yok, halılar dövülür. Onun için zaten var ya halılar. Neyse. Her vuruşunda en sevmediğin arkadaşlarını getir aklına. Tamam. Bu Zoe için. Bu da Pepper için. Bu da Lipsy için. Bu Obur için. Bu da Süslü için. Ha bir de Jessica'yı unutmayalım. Ne kadar çok sevmediğim kişi varmış. Hayret ettim doğrusu. Oo, halı da tertemiz olmuş bakıyorum da. Bayan Titiz yine başlamış bayram temizliğine. Şu pisliğe bak ya. Hu, komşu ne yapıyorsun? İyiyim komşu, sen ne yapıyorsun? Bayram temizliği yapıyorum. İşi bitirir sana da yardıma geliriz. Sağ ol canım. Temizlik dediğin bayramda mı yapılır? Sabahları erken kalkılır. Bütün ev silinir, süpürülür. Öyle olmazsa tabii ki birikir. Sonra da adı olur bayram temizliği, bahar temizliği. Bir şey mi dedin? Yok yok, sen işine bak. Biraz şurada dinleneyim. Çok yoruldum. Kız elma şekeri, alışverişe gidiyoruz. Sen de gel. Uf, takma şunu peşimize.
Yok kızlar, gelemem, çok işim var. Aa, ne işiymiş o? Bizim işimiz gücümüz gezmek. <laughs> Bu mağazayı çok seviyorum. Ben de. Ay, şu gözlük çok güzel değil mi? Yok yok, hiç güzel değil. Peki o zaman ben de başka alırım. Şu gözlüğü ayırır mısınız benim için? Akşamüstü gelip alacağım. Peki. Neredeydin arkadaşım? Hiç öyle bakıyordum işte. Ya diğer gözlük daha güzeldi. Bu da güzel mi? Çok güzel. Ay çok beğendim. Hadi anne artık şu halıyı serelim. Yok kızım. Bir villada su getirsen önce yerleri silelim. Sonra toz toprak olur. Ay anne ay. Akide, Akide çabuk buraya gel. Geldim abla, ne oluyor? Git hemen bir kova su hazırla. Tamam. Ne kızıyorsun, hemen hazırlayayım. Kızım ben şimdi camları siliyorum. Sen de çamaşırları ser. Tamam anne. Akide, Akide hemen buraya gel. Efendim abla, ne var böyle acelen? Bir kova suyu doldurdun mu? Doldurdum ama banyonun her yeri soğudu çünkü taştı. <laughs> Allah'ım bir de bana iş çıkartıyorsun. Tamam sen şimdi git çamaşırları ser, ben de şu banyoyla ilgileneyim. Tamam. Kızım çamaşırlar bittiyse yanıma gel. Geliyorum anne, bir dakika. Akide hemen buraya gel. Efendim abla, çamaşırları serdin mi? Serdim ama... Aması ne? Bir rüzgar geldi, hepsi uçtu gitti. Ne? Özür dilerim. Ya sabır. <laughs> Bitmedi mi senin şu temizliğin? Bıktım bıktım. Bitti de şunlar alınacak canım. <laughs> Ne? Bunlar mı? Biz bir yıldır hiç alışveriş yapmıyor muyuz? Yapıyoruz ama bir de kredi kartı lazım. Yok daha neler. Kredi kartı ve alışveriş. Aman Allah'ım. Hadi hadi uyan artık. Daha çok işimiz var. Anne ya işler bitmedi mi? İşler bitmedi ama ben bittim bittim. Alışverişe çıkacağız kızım, hadi kalk. Alışveriş mi? Evet kızım, deterjan bitmiş. Ya anne ya. Şaka yaptım şaka. Sana o çok istediğin kurdeleyi alacağım. Yaşasın. Hadi o zaman hemen gidelim. Kızım yavaş, beni düşürdün. Beni bekleyin. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bu arada gözlüğüm yakışmış mı? Hani o gözlük kötüydü? Ama bana çok yakıştı.